Yuh! Biraz fazla şeker koymadın mı?
Bizim Kolombiya'da bir lafımız var. El café lo tomamos negro como la noche, caliente como el infierno y tan dulce como una mujer.
Yani?
Kahveyi gece kadar siyah, cehennem kadar sıcak ve kadın kadar tatlı içeceksin.
Gece kadar siyah, cehennem kadar sıcak, kadın kadar tatlı içeceksin. Güzel.
Biliyor musun Mustafa? Çocukken babam da beni böyle bir at çiftliğine götürmüştü. 5 yaşındaydım falan. Ben de atları çitlerin arasında özgürce koşamıyorlar diye ağlamaya başlamıştım. Babam da ağlamayayım diye gitmiş, çitlerin kapısını açmış ve bütün atlar özgürce bırakmış.
Ne kadar çok seviyormuş seni.
Aslında beni yeterince sevmedi diye düşündüm.
Neden?
Çünkü eğer bizi gerçekten sevseydi bırakmazdı. Ne yapar eder annemin peşinden gelirdi. Ben de babasız büyümezdim. Ben birkaç defa tatilde geldim buraya. Her gelişimde ben de onu kırdım. Bilerek üzdüm bizi bıraktı diye.
Niye yaptın bunu peki?
Çünkü ben ona çok kızgındım bizi bıraktı diye.
Ama o sizi bırakmamış ki. Annen onu terk etmiş.
Şimdi şöyle Mustafa. Bazen birini bırakmak onun gitmesine izin vermektir. Eğer baba bizi gerçekten sevseydi ne yapar eder bizim gitmemize izin vermezdi.
Ne yapacaktı? Sizi zorla mı tutacaktı?
Gerekirse evet. Ne bileyim eve kilitler bir şey yapardı. Ama yine de gitmemize engel olurdu. Ama yapmadı işte.
Sonra?
Sonra öldü.
Ona son bir kez sarılmadan, öpmeden, barışmadan gitti işte.
Bir dakika bekle. Ömer, nasılsın? Maria,
¿Qué pasa?
babanla barışmak ister misin?
Nasıl yani?
Madem baban seni ağladın diye atları özgürlüğüne kavuşturdu. Sen de onunla barışmak için aynı şeyi yapabilirsin.
Mustafa, yo no comprendo qué hablas. Yani? Ciddi misin sen?
Hem de hiç olmadığım kadar. Gel benimle.
Delisin sen.